Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte e, bahçemi sizlere gezdireceğim arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur. Kanalımıza abone, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı, videoya like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazırsanız videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle e, burası ev, eve, eve giren kapı. E, buradan çıktığımız zaman çıktık. Mesela bir yere çıkacağız. Böyle burada merdiven burada. Böyle burada çiçekler falan var. Güneş olduğu için şu anda pek gözükmüyor. Burada süpürgelerimiz var. Böyle çiçekler, güller falan var. Burada asma var. Evet, burada da asma var. Burada bir tane direk var. Böyle buradan asma var. Ha, burası neydi bunun ismi? Çardak. Burası da çardak arkadaşlar. Evet, böyle. Burada bizim evin penceresi var. Oturma odasının. Evet, burada böyle bir yer var. Çöp. Burası gazete atıyorlar buraya. Haber şeyler. Gazeteciler. Burada buraya çöp koyuyoruz arkadaşlar. Buraya çöp koyuyoruz. Burada işte bu çöpler uçmuş. Böyle. İşte burası da işte garaj kapısı. Burası böyle. Orayı gezdireceğim. Şimdi kömür, kömürlüğe gidelim arkadaşlar. Kömürlüğün içine girmeyeceğiz arkadaşlar. Ben sadece böyle video çekeceğim. Burayı göstereceğim. Burada işte öyle şeyler var. Burası yatak odasının penceresi. Evet, burası kömürlük işte. Bu kapı tutacağı. <laughs> Şunu kapı tutacağı yaptık. Evet arkadaşlar, buradan buraya basıyoruz böyle. Burayı da basıyoruz. Buradan böyle dışarıyı görüntülüyoruz. Evet, arabalar falan var. Evet arkadaşlar, buradan dışarı bakıyoruz. Evet, burası böyleydi. Gidelim. Şeyden pek çok şey gözükmüyor ya. Güneşten pek bir şey gözükmüyor. Kusura bakmayın. Evet, şimdi gölgeye geldim, daha iyi oldu. Evet arkadaşlar, burada oturağımız var. Burada yazın kuyuda banyo yap şey yapıp banyo demişim. Kahvaltı yapıyoruz arkadaşlar. Burada buraya da minder koyuyoruz. Arkasında minder koyuyoruz. Yatıyoruz. Yatıyoruz dedim yani, oradan oturuyoruz, kahvaltı yapıyoruz. Patatesçi geldi. Evet arkadaşlar, annemle babam orada oturuyor. Biz de sandalyede oturuyoruz abimle. Ondan sonra öyle bir yer var. Çiçekler, güller falan var. Burası babaannemin çiçekleri. Bunlar. Evet, böyle. Burası garaj. Burası garaj olur.
Böyle buraya babam arabayı getirir. Buradan böyle açar kapıyı, gelir. Kapatır kapıyı. Evet, burada kışın e, bu burada yağmurda ıslanmasın diye bunu buraya yerleştiririz arkadaşlar. E, burası sandalye, işte böyle sandalye var burada, sandalyeler. Burası masa. Burası da Kurban Bayramı'nda e, şey çekiyoruz. Burada etleri kesiyoruz. Tezgah yaptı babam buraya. Ondan sonra Kurban Bayramı'nda hayvanın e, ipini bu zincire bağlıyoruz. Dedem, dedem yaptı burayı. Tam beş metre aşağı kazdı. beş metre mi bir metre mi tam hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar, buralar böyleydi. Şimdi burada musluk var. Ellerimizi yıkıyoruz burada. Burada bir tane armut ağacı var. Böyle. Burası, burada mangal yapıyoruz. Burada top var. Çiçek falan var burada. Armut ağacı yeni gübrelenmiş. Burası bizim odunun camı. Burası arka kapı. Daha çalışmıyor. Evet arkadaşlar, burası işte mutfağın camı. Ağaçlar falan var. Çiçekler falan. Böyle. Burası da bizim asıl bahçe. Asıl bahçe burada. Ee, arkadaşlar pek yan, ta yan tarafları göstermeyeceğim. Çünkü yan taraflar bize, yan taraflarda komşumun, komşu, komşuların bahçeleri de var. O yüzden orayı göstermeyeceğim arkadaşlar. Burada odunluk var. Burada oturuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyleydi. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıklı.